Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Süper Lig'in en iyi kombini ile maç yapıyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi geçen gün, yani cumartesi günü video yapmıştım. Süper Lig'in en iyi 11'ini kurmuştum arkadaşlar ve fulllemiştim. Bugün de bu ilk 11 ile maç yapıyorum. Şöyle kadromuz bu şekilde, kondisyon dereceleri, oha herkes düşüşte gelmiş. Icardi, Mertens, Enner Valencia, Muslera, Ferdi Kadıoğlu direkt düşüşte gelmiş. İşte gelenler sadece Sacha Boey ve Szalai. Kimi alabiliriz yedeklerden? Şöyle Bakasetas var. Yani sonradan oyun alabiliriz aslında. Şöyle Zaniolo, Maniolo falan filan. Tamamdır. Hemen şöyle maçımıza geçelim. Ben şöyle e-futbol formalarımı giyeyim arkadaşlar. İlerledim. Daha fazla böyle Süper Lig oyuncularının devamı için video like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bunu Galatasaray, sadece Galatasaray oyuncularıyla, Beşiktaş oyuncularıyla, Fener oyuncularıyla gelebilir arkadaşlar. Videoyu atlamadan sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Benim 4000 saat izlenme ve 1000 abone yaparsanız hesap çekilişleri, epik hesap çekilişleri, daha sonrasında arkadaşlar MyClub çekilişleri olacaktır. Hiç merak etmeyin. Maçımız başlıyor. Kylian Mbappe ile rakip topa başladı. Şimdi Ndombele, Kingsley Coman. Coman şimdi Mbappe savunma arkasına sakladı. Attila Szalai. Attila Szalai. Sakın sakın Lewandowski'yi vurdurma. Muslera helal. Fernando Muslera son anda kurtarıyor. Şimdi topun başında Lionel Messi var. Ankara Messi. Ankara Messi gönderdi. Enner Valencia vurdu. Şimdi Arda Güler. Arda. Arda Güler. Arda. Oha, Neymar nasıl yetişti o kadar? Gedson Fernandes. Gedson. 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 Gedson çok hızlı. Gedson. Gedson çekti topu. Gedson Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu açtı ortayı. Vur Mertens. Oha, son anda kaleci. Nasıl ortaydı be Ferdi. Çok iyi bir ortaydı. Şimdi Robert Lewandowski, Pedri. Şimdi Neymar Junior Sacha Boey girdi araya. Şimdi Dries Mertens. Mertens Arda Güler'e doğru. Arda Güler. Arda. Arda. Arda vurdu kaleci Neuer. Şimdi Neuer ile başlattı. Top Lionel Messi'de. Kingsley Coman. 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 Coman gidiyor. Coman. Torreira araya girdi. Şimdi verdi pasını. Enner Valencia. Enner Valencia çok iyi hızlandı. Enner Valencia. Enner Valencia. Enner Valencia içeri girdi. Enner Valencia çok açtı yandan, ondan vurduk arkadaşlar. Enner Valencia kaçırıyor. Neuer son anda müdahale ediyor.
Kaleci Manuel Neuer. Şimdi topun başında Arda Güler var. Arda Güler şöyle içeri doğru gönderdi. Mauro Icardi. Icardi vuramadı. Mertens'ten önce Pedri. Şimdi Lionel Messi. Messi, Kylian Mbappe kontrata yakalanıyoruz. Allah, Nelson. Nelson kaçırma. Nelson. Mbappe çok hızlı. Mbappe, top dışarı gidiyor. Şimdi kaleci Muslera. Fernando Muslera. Şöyle gördük Attila Szalai. Attila Szalai. Szalai şöyle gördük burada Ferdi. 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 Enner Valencia. Enner Valencia. Enner Valencia. Arka taraf boş. Vur Arda. Vur Arda. Neuer rakip yani çok iyi defans yaptı. Şimdi Neymar Sacha Boey'u aldı. Sacha Boey. Şimdi Enner Valencia'ya gelmedi. Şöyle Nelson gene kaçırdılar. Gene kaçırdık. Muslera yarım çıktı. Fake'imizi attı. Golümüzü yiyoruz. Dakika 31'de golümüzü yiyoruz. Biz bastırıyoruz, adamlar atıyor. Kontraya yakalanıyoruz. Defansımız çok açık veriyor. Gerçi bu dizilişte zaten açık veriyor da hücum amaçlı bir diziliş ama çok açık veriyoruz. Şimdi topun başında Icardi var. Icardi santrayla yaptı. Gedson. Mauro Icardi. Icardi. Şöyle Enner Valencia'yı gördük. Sergio Ramos son anda araya girdi. David Alaba. Pedri. Pedri. Mertens aldı. Şimdi Mertens Ndombele araya giriyor. Neymar Junior. Neymar. Neymar. Neymar çok hızlı. Şöyle alamadık topu. Tutun tutun aşağı tutun, Mbappe tutun. Attila Szalai çok iyi giriyor araya. Mertens. Mertens ne yaptı? Sacha Boey. Sacha Boey'e Dries Mertens. Dries Mertens Arda Güler'e doğru. Arda. Arda'dan önce Pedri. Arda hatasını telafi etti. Arda. Arda. Şimdi Neymar Junior. Victor Nelsson alamadık topu, Ferdi. Ferdi şimdi şöyle Arda Güler. Haydi Pedri. Bizim takım, bütün takım düşüşte şu an. Nelson araya girdi. Kaleci Muslera. Hocam bitirme ilk yarıyı. İlk yarıyı bitirme ve ilk yarı 1-0 yenik düşüyoruz. Bakalım ikinci yarı neler yapabileceğiz arkadaşlar. İkinci yarı başlıyor arkadaşlar. Rakibimiz oyuncu değişikliği yapmış. Biz de dakika 60'ta falan yaparız. Şimdi Mauro Icardi. Icardi David Alaba aldı. Şimdi Haaland. Leroy Sané'de top. Leroy Sané. Leroy Sané. Leroy Sané. Leroy Sané. Leroy Sané gidiyor. Victor Nelsson son anda araya girdi. Nelson, Arda Güler. Arda. Arda verdi pasını Dries Mertens. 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 Mertens top sürüyor. Mertens, içeride kimse yok. Neden yok kimse? Şimdi Gedson Fernandes direkt de patlıyor. Oha, orada birazcık kastı. Mauro Icardi. Gedson. Gedson verdi pasını, şöyle veremedi.
Şöyle oyuncu değişikliği yapalım bakalım arkadaşlar. Bakasetas'ı ben almak istiyorum. Şöyle Gedson Fernandes yerine Arda Güler yerine alalım. Arda'yı alkışlayarak çıkarıyoruz burada. Şöyle Arda ile Gedson'un yerini değiştirelim. Arda ile diyorum. Bakasetas'la Gedson'un yerini değiştirelim arkadaşlar. Daha sonrasında ben Zaniolo'yu almak istiyorum. Zaniolo'yu da şöyle Mertens'in yerine aldık. Tamamdır. Geri dedik şimdi. Bakalım maçımıza geçelim. Şöyle tacımızı da kullanacağız. Bakasetas orada da oynar. Şimdi Sacha Boey, Nicola Zaniolo da top. Zaniolo, Sacha Boey, Sacha Boey, Sacha Boey, Sacha Boey. Şöyle Mauro Icardi'ye doğru gönderdik, olmadı. Zaniolo. Zaniolo'dan bir çalım. Hocam faul var orada. Faulümüzü verir misin? Hocam faul var ya. Avantaja verdin, ver artık. Tutun oraya, tutun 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 tutun. Nelson sonunda ayağıyla mükemmel refleksleriyle Nelson araya giriyor. Salah ile Nelson yani maçta çok iyi işler yaptı. Daha çok kontradan geliyor rakip. Bizi içeriye kimse girmiyor. O sorun var yani. Şimdi Sane, Pedri vurdu. Son anda Salah ve Nelson ikilisi. Düşünsenize gerçekte Salah ile Nelson aynı takımda. Çok iyi olmaz mıydı? Şimdi Leroy Sané, Leroy Sané, Sacha Boey, Sacha Boey çok iyisin Nelson. Nelson şöyle Mauro Icardi, Mauro Icardi'den önce David Alaba. Phil Foden. Salah'ı alamadık. Şöyle Ferdi aldı. Ferdi şöyle gönderdi. Enner Valencia. Ben Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Şimdi Gedson Fernandes. Lucas Torreira. Mauro Icardi. Mauro Icardi ne oluyor ya? <clears throat> Bir hücuma çıkamadık. Şimdi Leroy Sané. Leroy Sané. Sané gönderdi. Haaland. Son anda Muslera. Bakasetas çok iyi aldı Sacha. Sacha Boey. Mauro Icardi kaçtı. Güzel bir pas gelmedi Icardi'ye doğru. Sacha Boey. Sacha Boey şimdi gönderdik. Virgil van Dijk. Virgil van Dijk'ten Zaniolo aldı. Zaniolo. Son anda Van Dijk. Pedri. Şimdi Pedri. Victor Nelson. Nelson. Haaland. Haaland. Haaland açtı ortayı, Muslera'da top.
Ve maçımızı 1-0 kaybediyoruz arkadaşlar. Bence defans olarak çok iyiydik. Ama hücum olarak çok büyük şeyler yapamadık. Yani ben hücumda daha iyi bir şeyler bekliyordum açıkçası. Defanstan daha az şeyler bekliyordum. Ben yani Nelson, Salah'ı, Muslera'yı, aynı zamanda Ferdi, Saşalı'yı çok beğendim. Yine Arda'nın güzel pasları oldu ama yani çok isabetli paslar gitmedi. Icardi'yi, Valencia'yı fazla besleyemedik. Olsun, sıkıntı yok, sağlık olsun arkadaşlar. Daha fazlası için videoya like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.